Bugün yeteri kadar ders çalıştım. Biraz müzik dinlemenin zamanı geldi.
Eda, müziğin sesini biraz kısar mısın? Bu gürültüden komşularımız rahatsız olabilir.
Evet, haklısın anne. Komşularımız da aynı şey yapıyor olsaydı ben de rahatsız olurdum. Hemen kısıyorum.
Aferin kızım.
Anne, burada ne yapıyorsun?
Apartmanımıza yeni birileri taşınmış. Artık komşu olduğumuz için onlara kek yapıp götüreceğim. Hem de yardıma ihtiyaçlarının olup olmadığını öğrenmiş olurum. İstersen sen de gelebilirsin. Sabah sesli bir şekilde müzik dinlediğin için özür dilemiş olursun.
Haklısın anne, ben de gelmeliyim. Anne, komşularımız bizim için neden önemli?
Çünkü onlar bizimle aynı apartmanda yaşamakta. Bu yüzden ilişkilerimizi karşılıklı sevgi, saygı ve yardımlaşma içerisinde sürdürmeliyiz. Ayrıca komşularımızla oturup sohbet eder, mutluluk, sıkıntı, sevinç ve kederlerimizi onlarla paylaşırız. Komşuluk ilişkilerimizi anlatmak için atalarımız, komşu komşunun külüne muhtaçtır demiş. Bu atasözü ise bize komşuluğun önemini açıklamaktadır. Merhaba Asya Hanım, biz alt katta oturuyoruz. İsmim Serap. Buraya yeni taşındığınızı öğrendik ve hoş geldiniz demek için geldik. Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Evet, buraya yeni taşındık. Ben de çok memnun oldum Serap Hanım.
Bir isteğiniz ya da ihtiyacınız olduğunda hemen kapımızı çalabilirsiniz. Bir gün bizlere oturmaya da bekleriz.
Tabii Serap Hanım, memnuniyetle geliriz.
Bu arada kızım Eda size bir şey söyleyecek sanırım.
Merhaba Asya teyze. Ben de tanıştığımıza memnun oldum. Sanırım bugün evde yüksek sesle müzik dinledim. Sizi rahatsız ettiysem özür dilerim. Bundan sonra daha dikkatli olacağım.
Önemli değil evladım. Düşündüğün için teşekkür ederim. Komşuların birbirlerine karşı bir takım hak ve görevleri vardır. Bunlara saygı göstermeliyiz. Sen de bunu çok iyi biliyorsun artık.
Evet, biliyorum Asya teyze.
Ayrıca komşuluk sosyal dayanışma ve yardımlaşma duygusunu da geliştirir.
Annem de bana bunları öğretti. Teşekkür ederim Asya teyze. Söylediklerinizi unutmayacağım.
Rica ederim yavrum.